Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok çok uzun zaman sonra alt başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Jane Eyre kitap yorumu yapacağım sizlere. Kitap yorumu artı bir de filmini de yorumlayacağım. En son zamanda çekilmiş olan filmini. Her ikisini bir arada yorumlayacağım. Sizlerden de daha sonrasında kitap ve film hakkında eğer izlediyseniz ve okuduysanız yorumlarınızı bekliyorum. Öncelikle kitabın konusuyla başlamak istiyorum. Kitabın konusu, şöyle kitabımızda göstereyim. Baş karakter adı üstünde zaten Jane. Jane'in annesi ve babası öldükten sonra yengesinin ve amcasının evinde yaşamasıyla başlıyor. Amcası öldüğü için Jane'e yengesi bakıyor. Yengesi artı 3 kuzeniyle bir evde kalıyor. Yengesinin çok gaddar ve çok kötü, yani Jane'e karşı kötü daha doğrusu davranması nedeniyle Jane o evden ayrılmak istiyor. Zaten de yengesi son zamanlarda Jane'le yaşadığı problemlerden dolayı çok yakın bir arkadaşının çağırıyor yatılı okul için ve Jane'le tanıştırıyor. Jane de yatılı okula gideceğini öğrendiği için çok seviniyor ve işte büyük bir heyecanla hazırlanıyor, yatılı okula gidiyor. Yengesinin evinde geçirdiği bölümleri aslında kitapta biraz okuyoruz ama çok böyle bir detaya girilecek bir şey yok. Jane'e travma bırakacak şeyler yaşatıyor yengesi. Kitapta da bunları daha çok detaylı görüyoruz. Daha sonrasında işte Jane yatılı okula başlıyor. Yatılı okul şartları ev şartlarından çok daha iyi. Çünkü yatılı işte yengesi gibi gaddarca davranan bir insan yok. Fakat yatılı okul şartlarında da hijyensizlik, işte çocukları aç bırakma gibi problemler yaşanıyor. İşte ortaya bir lahana çorbası konuyor ve bir sürü çocuk aynı çorbadan yiyor gibi problemler yaşanıyor. Bu da ilerleyen zamanlarda yatılı okulda salgın hastalıklar çıkmasına sebep veriyor ve bir sürü ölen oluyor bu salgın hastalıklardan dolayı. Jane işte bu okula geldikten sonrasında bu okulda arkadaş ediniyor. Bu okulda çok sevdiği bir öğretmeni oluyor ve evden çok daha sevdiği bir ortamda öğrenerek 8 yılını bu okulda geçiriyor. Daha sonrasında çok sevdiği arkadaşı ölüyor. Daha yeni arkadaşlar ediniyor. Bu arada hayatında yeni şeyler öğreniyor. Okul işte kurallarını öğreniyor gibi bir sürü şey yaşanıyor. Daha sonrasında Jane işte burada öğretmenlik hayatı bittikten sonra çok sevdiği öğretmeniyle birlikte burada öğretmen olmaya devam ediyor. Birkaç yılda burada öğretmenlik yapıyor. Daha sonrasında çok sevdiği öğretmeni bu okuldan ayrılmak zorunda kalıyor, evleniyor. Jane de içinde büyük bir boşluk olduğunu hissediyor ve bu öğretmen gittikten sonra o da bu okulu terk etmek ve yeni bir iş bulmak istiyor. Daha sonrasında gazete ilanlarını araştırırken Thornfield Malikanesi'nde bir iş buluyor kendine. O zamanlarda bu tarz klasikleri okuyanlar bilir ki mürebbiyelik çok böyle büyük bir yaygın bir meslek daha doğrusu. İşte mürebbiye olmak için Thornfield Malikanesi'ndeki bu ilana Kendi işte özgeçmişini gönderiyor. Onlar da böyle çok donanımlı bir insan olduğuna şaşırıp Jane'i kabul ediyorlar. Daha sonrasında işte Jane okul müdürüyle konuşuyor, kararlaştırıyor ve o eve gidiyor. Thornfield malikanesinden gazeteye ilan veren kadın Bayan Fairfax. Yani malikanenin hanımı gibi bir şey denebilir. İlerleyen kısımlarda anlatacağım onu. Daha sonrasında Jane malikaneye gidiyor. Malikanede öğretmenlik yapması gereken çocuk bir Fransız. Çocuk Fransızca bilen birileriyle eğitim görmesi gerektiği için Jane'i çok donanımlı buluyorlar aslında. Bu yüzden Jane bu çocuğa işte öğretmenlik yapmaya başlıyor. Evin hanımı dediğim Bayan Fairfax aslında evi yöneten yaşlı bir kadın. Jane onu evin hanımı zannediyor ve işte beraber yaşıyorlar. Evdeki çocuk, o kadın. Jane işte yeni işine alışıyor. Çocuğa öğretmenlik yapıyor. Evi çok seviyor. Evde yaşıyor. Ev çok güzel. Kocaman bir malikane. Daha sonrasında evin bir beyi var. Bu bey geliyor. Evin beyi dediğimiz kişi de Bay Rochester. Bay Rochester gelince işte evdekiler diyor ki evin beyi geliyor, işte hazırlanalım. Büyük bir hazırlık, ev temizleniyor falan. Jane diyor ki iyi de bu evin sahibi Bayan Fairfax değil miydi? Aslında evin sahibinin Bay Rochester olduğunu öğreniyor. Daha sonrasında Jane ve Bay Rochester çok talihsiz bir şekilde karşılaşıyorlar. Bunu kitaptan okumanızı öneririm. Ben anlatmayacağım. Bu karşılaşmanın sonunda işte Jane Bay Rochester'ın evin sahibi olduğunu öğreniyor. Bay Rochester kitapta anlatıldığı kadarıyla birazcık böyle bir azıcık yaşlı, azıcık da çirkin diyorlar. Kitapta öyle anlatıyor Jane yani. Daha sonrasında işte Jane Fransız kıza öğretmenlik yaparken Bay Rochester'la da iyice tanışıyor. Bay Rochester Jane'i çok sevmeye başlıyor. Normalde Jane mürebbiye olduğu için yemeklere veya işte akşam yemek sonrası oturmalarına inmemesi gerekirken Bay Rochester Jane'i hep yanında istiyor. Çağırıyor. O da onu çok sevmeye başlıyor. Sonrasında işte Bay Rochester gidiyor, geliyor, bazı davetlere gidiyor. Bu sırada Jane'i çok çok daha sevmeye başlıyor. Evde bazı problemler olduğunu fark ediyor Jane. İşte evde ara sıra kahkaha atan sesler falan geliyor. Bu da bir kadından gelen bir ses. Daha sonrasında işte bu kadının kim olduğunu falan Jane öğrenmeye başlıyor. Değişik bir ev olduğunu öğreniyor işte. Sonrasında Bay Rochester ile Jane yavaş yavaş birbirlerini sevmeye başlıyorlar. Evdeki birçok kişi aslında birbirinden bağımsız ama aslında birbiriyle bağımlı. Bunu okudukça anlayacaksınız. Burası da aslında bir spoiler. O yüzden bunu söylemeyeceğim. Birçok kişi birbirinden bağımsız ama birçok kişi birbiriyle bağımlı olduğu için işte Jane herkesle iletişimi var evde. Bay Rochester'la birbirlerini daha da çok sevmeye başlıyorlar. Bu daha da ilerliyor. Bay Rochester bir arkadaşlarına misafirliğe gidiyor. Daha sonrasında o arkadaşlarını eve getirip kendi evinde misafir ediyor. Bu arkadaşların içinde Bay Rochester'ın sevdiği bir kadın, yani sevdiğini düşündükleri bir kadın var. Bu kadının işte evdeki herkes Bay Rochester'ın o kadınla evleneceğini düşünüyor. Bay Rochester da geldikten sonra misafirleriyle ara ara Jane'le tek başına görüşme yapıyor. Jane'e diyor ki işte sanırım en çok sevdiğim insanı buldum dünyada gibi sözler, imalı sözler söylüyor. Jane zannediyor ki bu imalı sözler o kadına. Aslında tam tersi, bu imalı sözler ona geliyor. Ama ikisi de birbirlerini sevdiklerini fark etmiyorlar. İkisi de birbirlerinden sevgi bekliyorlar. İkisi de birbirlerine sevgiye sahipler ama ikisi de bunun farkında değiller.
Sonrasında işte işler bayağı bir ilerliyor ve evlenme noktasına geliyor. Evlenme noktasındayken evlilikleri bir anda iptal oluyor. İkisi de zaten evlenmeden öncesinde işte birbirlerini sevdiklerini söyledikten falan sonra evleneceklerine inanmıyorlar. İnanamıyorlar. O derece güzel bir şey olduğunu söylüyorlar. Daha sonrasında işte evlenme günü geldikten sonra evlilik iptal olunca evliliğin iptal olmasının bir sebebi çıkıyor ortaya. Bu sebebi de söyleyemiyorum. O kadar spoiler içeren bir kitap ki bu sebebi söylersem yani kitabın bütün büyüsü bozulur. Hiçbir şey söylemiyorum o yüzden sebeple ilgili. İşte bozuluyor bu düğün bir sebepten dolayı ve bu sebep Bay Rochester'ın aslında yaptığı büyük bir yanlış ama onun da acı çekmesinden dolayı doğan bir şey oluyor. Jane çok güçlü bir karakter olduğu için ve bu yaşanan problemi kendine yakıştırarak ve Bay Rochester'la evlenerek hayatına devam edemeyeceği için düğünden hemen döndükten sonra evi terk ediyor ve evden kaçıyor. Çok zorlu bir yolculuğa düşüyor ve kendini yeni bir köyde buluyor. Bu köyde günlerce aç, ekmeksiz, yemeksiz işte ev aramaya çalışıyor. Soğuklar, yağmurlar hasta ediyor. Ölüme çok yakınken, tam ölecekken onu birileri buluyor. Bu bulan insanlar da yine spoiler, bunu da <laughs> bahsedemiyorum. Onu bulan insanların evine giriyor. Daha sonrasında işte bu insanlarla yaşamaya başlıyor. Bu insanlar Jane'i kabul ediyor, işte iyi hale sokuyorlar, yaşatacak kadar yemek yediriyorlar, iyi bakıyorlar falan. Jane yaşamaya başlıyor. Sonra geldiği köyde işte bir hayatına bir zaman devam ediyor falan. Sonrasında bazı şeyler öğreniyor ve hayatı buna göre şekillenmeye başlıyor. Ve sonuçta beklenen şeyler oluyor aslında. Ama sonuca gelene kadar o kadar çok şey yaşanıyor ki hani sonuç gelmese de hikaye çok zevkli oluyor zaten. Kitabı sevmemin bir yönü buydu. Konu bu kadardı. Şimdi konuyu bırakıp aslında daha çok kitap hakkında konuşmak istiyorum. Jane Eyre kitabı benim yukarıda görmüş olduğunuz klasiklerden en en çok sevdiğim kitap oldu. Birinci sıraya geçti. Birinci sıraya geçmesinin sebebi de şu ki hani hikayeyi alıp sadece Jane işte Jane küçük ve Jane büyüdü, Bay Rochester'la evlenemedi, bitti değil. Hikayeyi alıyorlar, aşk hikayesinden çıkarıp Jane'in hayat hikayesine çeviriyorlar. İşte yengesiyle yaşadığı problemler, o yatılı okulda yaşadığı problemler geliyor, Bay Rochester'la yaşadığı problemler gidiyor, o işte onu eve kabul eden insanlarla yaşadığı problemler ve Jane'in bunlar karşısında güçlü duruşu, hayattan aldıkları ve hayata verdikleri anlatılıyor. O yüzden bu çok böyle beni içine çeken kısım oldu. Çok beğendim bu bölümü. İşte Bay Rochester'a karşı yaşanan problemde o problemi kendine yakıştıramayıp oradan ayrılması Bay Rochester'ın malikanesinden çok büyük bir bence güçlü kadın Kendini güçlü kadın olarak göstermesi. Bu da çok güzel bir şeydi. Çok beğendim. Hikayenin dediğim gibi baştan sona olaylar olaylar işte birbirini bağlayarak bağlayarak ilerlemesi çok büyük olay örgüsü doğuruyor ve bu da beni tamamen içine çeken durum oldu. Çok zevkliydi. Konusunun anlatımından bahsedecek olursam çok yalın bir dil vardı, çok güzel anlatılıyordu ve çok anlaşılırdı. Ben bazen çeviri problemleri işte bu Instagram'ı kullanmaya başladığımdan beri blogger olarak çeviri problemleri beni çok korkutuyordu. Daha çok Can Yayınları ve İş Bankası Kültür Yayınları kullanıyordum. Daha sonrasında bu şekilde Koridor Yayınları'nın kitap kapağı çok güzeldi. Bunu tercih etmek istedim. Acaba işte çeviriden problem yaşar mıyım diye korktum. Fakat hiçbir problem yaşamadım. Çok zevkliydi. Ayrıca kumaş kapak kullanarak okumak daha bir zevkliydi. Böyle dokunduğunuzda çok güzel bir his veriyordu. Dışının da çiçekli olması şu şekilde. Tam olarak böyle bana kitabı yansıttı. İşte o malikaneler, sürekli kitabın içinde Bay Rochester'la yapılan evin dışındaki yürüyüşler, Jane'in kendi başına akşam yaptığı yürüyüşler, ayın yansıması, çiçekler, böcekler çok güzeldi. Bunu böyle kitapta hem hissederek hem kapağında görerek okumak çok zevkliydi. Ben çok beğendim o yüzden. Kesinlikle Koridor Yayınları'nı öneririm. Çeviride de hiçbir sıkıntı yoktu. Çok zevkliydi. Kitabın bu şekilde işte hani olay örgüsünün çok güzel olması falan beni çok güzel içine çekti. Ama şimdi bu olay örgüsü kısmını filme bağlayacağım. Kitap hakkında yorumlarım ve düşüncelerim bu şekildeydi. Dediğim gibi dönem, hani şunu da eklemeden geçmeyeyim. Dönem çok güzel yansıtılmıştı. İşte belirli yerlerde bakıyoruz misafirler gelmiş, işte mürebbiyeler farklı bir yerde, misafirler farklı bir yerde. Onlar da işte akşam kesinlikle piyanolar çalınıyor, oturuluyor, odalara çekiliyor. Çok güzel dönem yansıtılmış. Tamamen böyle yaşamak istediğim çok harika bir dönem bence o İngiltere'deki o dönemler işte. Daha çok kitaplarda Victoria dönemi olarak geçiyor. Çok zevkliydi. Ben çok beğeniyorum ve burada da çok güzel yansıtılmış. Şimdi kitabın film haline geçecek olursam. Filmi daha çok böyle bu tarz aşk işte romanları, klasikleri okuyup da filmini izlemiş olanlar beni anlayacaktır. Örneğin Gurur ve Önyargı gibi, işte Uğultulu Tepeler gibi. Böyle çok güzel kitapların çok güzel filmleri olsun diye bekliyoruz. İşte Gurur ve Önyargı'nın kitabı çok güzeldi. Filmi de hani çok çok güzel, işte kitaba eşdeğerdi diyemem. Hiçbir zaman bu tarz kitaplar için filmlerini bence kitaba eşdeğer tutamayız. Çünkü kitap çok farklı bir yerde, film çok farklı bir yerde oluyor her zaman. Kitap tamamen hissediyoruz. Filmde de hani hissettiğimiz her şeyi oraya aktararak görmüş oluyoruz. Hani Gurur ve Önyargı benim mesela belirli bir seviyeye kadar beklentilerimi karşılamıştı. Çünkü çok çok mükemmel bir şey kitap kadar beklemiyoruz ama çok güzeldi bir şey. Hani bekleniyor. Beklediğimi karşılamıştı. Çok zevkliydi. İşte olaylar çok güzel gösteriliyordu. Kahramanlar çok güzel seçilmişti. Çok zevkliydi. Jane Eyre dediğim gibi böyle benim birinci sıra klasiğim olduğu için çok büyük şeyler beklemiştim. Çok güzel olacağını düşünmüştüm. Çok eğleneceğim işte kitaptaki her şeyi yansıtacak falan diye beklemiştim. Öyle olmadı.
Yani büyük bir hayal kırıklığıydı benim için bu. Hani karakterler, Jane'in seçimi ve Bay Rochester'ın seçimi, seçilen karakterler çok güzel. Çok yakışmış. İşte Bay Rochester yaşlı ama Jane'in gözünden çok yakışıklı ama işte normalde çirkin gibi anılabilecek. Çok hoş bir adam seçilmiş. İşte Jane çok güzel seçilmiş. Jane'i de muhtemelen izlerseniz tanırsınız bazı filmlerde. Ama böyle hani olaylar resmen birbirine girmiş ama olay yok aslında. İşte böyle hani size o bahsettiğim son Jane'in işte Bay Rochester'la evlenemeyip kaçtığı köyde karşılaştığı insanlar başta anlatılıyor. Sonra Jane yatılı okula gidiyor. Sonra Jane yatılı okuldan geliyor, yengesinin evine gidiyor. Hani böyle oradaki olaylar karışık gösterilmiş. İşte o adam o gittiği köydeki kişilerle konuşması verilmiş. Konuşmadan gelmişler, geçmişler işte Jane'in en küçüklüğündeki yatılı okula. Yatılı okuldan geçmişler Bay Rochester'ın evine. Bay Rochester'ın evinde sonra bir süre geçiriyor. İşte Bay Rochester'la evlenememesi falan filan. Onlar çok güzel anlatılmış. Onları çok beğendim. Ama sonrasında yine karıştırıyorlar. Yine bir karmaşıklık. Beklentimi karşılamadı o yüzden. Hani çok çok güzel bir kitaptı. Çok çok güzel de bir film beklemiştim. Tam olarak karşılamadı. Beni yani tam olarak tatmin etmedi. Evet, bu filme, bu hani bu kitaba bu film demedim, diyemedim açıkçası. Sadece işte belirli bir dakikasından sonrası düzene giriyor böyle işte. Bay Rochester'la oturuyor, sohbet ediyor, ediyor. İşte birbirlerini sevmeye başlıyorlar. Bahçede sohbet ediyorlar. Akşam yemeğinde beraber oturuyorlar falan. Orada hani böyle bir güzel düzene giriyor. Neden evlenememesi falan filan oralarda düzene giriyor. Hani onun dışında sürekli bir karmaşıklık, karmaşıklık benim çok hoşuma gitmedi. Dediğim gibi böyle Gurur ve Önyargı gibi beklentimi karşılayan bir kitap, bir film beklemiştim. Kitabın karşılığı olmadı. Beğenmedim. Yani filmini sizlerin de izleyip eğer okuduysanız veya okumadıysanız hiç önemli değil. Yorumlara bırakmanızı bekliyorum. Kesinlikle düşüncelerinizi. Eğer ki şunu da söylemek istiyorum. Kitabını okumayıp filmini de izlemediyseniz isterseniz filmden başlayabilirsiniz. Ya da böyle hani kesinlikle filmden başlarsanız kitap size mükemmel görünür zaten. Kesinlikle öyle bir şey var. Yani eminim o tatminliği verir kitap size. Ama ben bazen şunu da çok hoşuma gidiyor. Şu an mesela kitabı okurken tamamen kafamda hani ilk okuduğumda Jane ve bir Bay Rochester vardı. Ama filmi izledikten sonra kafamdaki Jane ve Bay Rochester'a o kadar uydu ki karakterler. Kitap aklıma geldiğinde sürekli hani o kafamdaki karakterleri onlara oturtabiliyorum. Filmdeki karakterleri. Bu da hani zevkli oluyor. Örneğin Harry Potter'da da ben öyleydim. Kafamda bir karakter yoktu başlarda. O hani filmini izledikten sonra kafamdaki Harry Potter karakterine tam olarak uydu. Onun yerine yerleştirebiliyorum. Yani o yüzden öneririm. Hani bir karakterlere bakabilirsiniz ya da tamamen hayal gücünüze bırakıp ilk okuyup sonra izleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi kitap benim için 100'se film yani 20 idi, 10 bile değildi, 20 idi diyeyim yani. O yüzden kitabını kesinlikle öneriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadardı kitap yorumu. En kısa zamanda yepyeni bir videoyla karşınıza geleceğim. Çok yakın zamanda çok yeni bir içerik düşünüyorum. Benimle birlikte YouTube video içeriklerini seçmek isterseniz beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ve Instagram'dan diğer kitap yorumlarımı görmek isterseniz de yine sizi sayfama bekliyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı ve takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.